Merhaba arkadaşlar, İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde Kur'an hakkında bilmemiz gereken bilgileri öğreneceğiz inşallah. Normalde Kur'an kısmi olarak, yani bu şu anki işleyeceğimiz derste kısmi olarak tefsir konuları içerirken kısmi olarak da fıkıh konularını içeriyor. Daha önceki derslerimizde İslam dininin ana kaynaklarından kitap, sünnet, icma ve kıyası işlerken orada kitapta Kur'an bahsinde Kur'an'la alakalı fazla ayrıntıya girmemiştik. Kur'an'la ilgili tek bir ders yapacağız. Çünkü Kur'an hakkındaki bilmemiz gereken o kadar çok ders var ki yani böyle araya sıkıştırılacak olan bir konu değil. Bununla alakalı müstakil bir ders yapmak istedik. Öncelikle Kur'an ne demektir? Kur'an'ın tanımı. Literatürde Kur'an-ı Kerim, yani bilmemiz gereken Kur'an'ın tanımı Allah tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılı olan, mushaf dediğimiz iki kapak arasında yazılı olan, tevatür ile nakledilen, tevatür neydi arkadaşlar? Yani o kadar çok bir topluluk tarafından naklediliyor ki bunun inkarı mümkün değildir. Şimdi birisi çıkıp hayır Kur'an diye bir şey yoktur diyebilir mi? Hayır. İnkarı mümkün olmayacak tarzındaki nakillere biz tevatür diyoruz. Tevatürle nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen. Kur'an-ı Kerim okumak ibadet midir? Evet. Okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, başkalarının benzerini getirmekten aciz kaldığı, Kur'an ne diyordu? Meydan okuyordu değil mi? Madem ki bu bir insan sözüdür falan diyorsunuz, hadi bir benzerini getirin bakalım. Benzerinin benzerini bir getirin bakalım. Getirebilecek misiniz falan tarzında. Hatta o dönemin en ünlü Arap şairleri bile bir araya gelip Kur'an-ı Kerim'in benzerini getirmeye çalışmışlardı. Daha sonra kendi kendilerine gülmüşlerdi. Kur'an'dan bahsedilir bu. Başkalarının benzerini getirmekten dahi aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Arapça bir kelamdır. Niye? Kur'an-ı Kerim'in o meal dediğimiz veya tefsir dediğimiz, işte o Türkçe olarak yazılan, İngilizce olarak yazılanlara biz Kur'an'dır diyebiliyor muyuz? Hayır. Kur'an'ın mealidir veya tercümesidir diyebiliyoruz. Niye? Çünkü Kur'an dediğimiz şey Arapça olan bir şeydir. Yani Arapça yazılmış olan o karakterlere sahip olan, o şekilleri barındıran kitaba biz Kur'an diyoruz. Yoksa Türkçe, İngilizce, Rusça yazılmış olanlara biz Kur'an diyemiyoruz. Kur'an'ın yani orijinal hali üzerine olan Kur'an'ın mealidir. Türkçe mealidir, İngilizce mealidir, Rusça mealidir veya tefsiridir diyebiliyoruz. Muciz bir kelamdır. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Bir kelamdır. Bir daha söyleyelim hızlı bir şekilde. Allah tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtası ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılı olan, tevatür yoluyla nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten Başkalarının benzerini dahi getirmekten aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Kur'an-ı Kerim 610 yılında Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Peygamber Efendimiz'e indiriliyor. 114 sureden teşekkül ediyor. Yani böyle bölüm bölüm konu başlığı tarzında diyebileceğimiz tabiri caizse 114 sureden meydana geliyor. 6236 genel görüşe göre 6236 ayettir. 23 sene zarfına tedrici kısım kısım peyderpey basamak tarzında inmiştir. 6666 ayeti bize de bu şekilde ezberletmişlerdi. Fakat şu an elimizdeki var olan Kur'an-ı Kerim'in bütün surelerinin ayetlerini topladığımızda ortaya çıkan rakam 6236'dır arkadaşlar. Genel görüş de budur. İlk ayetleri Alak suresinin ilk 5 ayetleri, ilk suresi de Fatiha suresidir. İlk ayet ile ilk sureyi karıştırmayalım. Ayet dediği zaman Alak suresinin ilk 5 ayeti, Fatiha derse şayet, pardon sure derse şayet, yani bütün ayetlerini barındıran komple sure olarak inen ilk sure de Fatiha suresidir. Son inen sure hangisidir? Nasr suresidir. Peki son inen ayet, bunun üzerine ihtilaf vardır. Fakat genel görüş Tevbe suresinin 128 ve 129. ayeti olduğu söyleniyor. Kısmi olarak Bakara suresinin 281 olduğunu söyleyenler de var. Ama sorularda en son inen ayet derse şayet, zaten bunların ikisi ihtilaflı olduğu için ikisini vermez. Ya Tevbe suresinin 128-129'u verir ya da Bakara suresinin 281. ayetini verir. Hangisini görürseniz onu işaretleyebilirsiniz. Fakat bu daha genel görüş. Yani Tevbe suresinin 128-129'u genel görüş. Bakara suresi 281 olduğunu söyleyenler de var. 610 yılında Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde inmiştir. 27. gece mi inmiştir? Kesin 27. gecedir diyemiyoruz. Kitaplarda genelde 27. gece geçer. Niye? Çünkü Kadir Gecesi 27. gece olarak kabul gördüğünden dolayı. Peki gerçekten Kadir Gecesi Ramazan ayının 27. gecesi midir? Onun hakkında Peygamber Efendimizin hadisinde ne diyor? Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının içerisinde arayınız. Son 10 günü ağırlık veriniz. Yani 27. gecesidir diye Peygamber Efendimiz dahi böyle bir hadis söylememiştir. Böyle bir şey bize gelmemiştir. Kur'an-ı Kerim'in sureleri Mekke ve Medeni diye ikiye ayırıyoruz. Hangi sureler Mekke, hangi sureler Medeni veya biz Mekke Medeni derken hangi ayrıma göre yapacağız? Bunun üzerine bazı görüş farklılıklar olsa da genel görüş şudur ki Peygamber Efendimizin ve sahabenin Mekke dönemindeki inmiş olan o ayetlere veya surelere Mekke ayet veya Mekke sure, Medine döneminde hicretten sonra inmiş olan ayet ve surelere de Mekke sure veya Medeni sure. Şunla çok karşılaşırsınız. Peygamber Efendimiz Mekke'nin fethindeyken, o Mekke'nin fethi esnasında veya Mekke'nin civarındayken inmiş olan ayetlere Mekke mi diyeceğiz, Medeni mi diyeceğiz? Her ne kadar mekan olarak Mekke'de veya Mekke civarında inmiş olsa da Medine dönemindeyken, yani hicretten sonraki o dönemde indiğinden dolayı Mekke'de veya Mekke civarında inmiş olsa dahi biz o ayetlere Medeni sure, ayet veya sure diyoruz. Yine aynı şekilde Mekke'deyken Mekke'nin dışında inmiş olan ayet sureler olsa dahi Mekke döneminde indiği için biz onlara da Mekki diyoruz. Bunların ayetlerinin bazı farklılıkları var. Mekke dönemindeki inmiş olan ayetler genelde daha çok böyle müşriklere hitap eden ayetlerdir. Ahiret gününe, dine, putlara tapmamaya, şirke girmeye, ahlaka dair ayetler olarak işte kısa, insanlara direkt hitap eden, yemin içen, kasem ayetleri iken medeni ayetler de, yani Medine dönemindeki inmiş olan o ayetler daha çok böyle Müslümanlara ya eyyühel müminun, ey iman edenler, Mekke dönemindeki inen ayetler de ey insanlar tarzında, ya eyyühen nas, ey insanlar tarzında. Ama Medine dönemindeki inenler daha çok ey iman edenler, işte cihat ayetleri, savaşa izin veren ayetler, Müslümanların birbirleriyle olan münasebetleri, ticaret hukuku, genel itibariyle sosyal hayata dair ayetlerdir. En uzun suremiz Bakara suresi 286 ayetten oluşur. En kısa suremiz de Asır, Kevser ve Nasır suresidir. Çünkü bunlar üçü de üçer ayettir. Bunların içerisindeki en kısa olan da Kevser suresidir. Yani ayet bakımından üçü de üçer ayettir ama harf veya kelimeye vurduğumuz zaman bunların içerisindeki en kısa olan da Kevser ayetidir. Peki en uzun ayetimiz yine en uzun sure olma vasfını taşıyan Bakara suresinin 282. ayetidir. Biz bu ayeti müdayene ayeti diyoruz. Peki ayetlerin tertibi veya surelerin tertibi bu sorularda çıkabiliyor. Aşağıdakilerin hangisi tevfikidir? Ne demek? Vahye dayalıdır. Vahye dayalıdır. Ayetlerin terkibini gördüğünüzde onu işaretleyeceksiniz. Surelerin terkibi tevfiki değildir arkadaşlar. Surelerin tertibinde her ne kadar icma olsa da, yani bu sureden sonra bu sure falan veya da surelerin dizilişi icma olsa da tevfiki değildir. Vahye dayalı olan ayetlerin tertibidir ve sahabenin icmaı ile sabittir. Sebu tival dediğimiz seba 7 demek, tival uzun demek. En uzun sureler, en uzun 7 sure. Mantıksal olarak düşünüyoruz. Fatiha suresinden sonraki ilk 7 sureye biz Sebu Tival diyoruz. Fatiha suresinden sonraki ilk 7 sureye biz Sebu Tival diyoruz. Bunlar hangileri? Fatiha suresinden hemen sonraki Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, Araf ve Enfal sureleridir. Cem ve istinsah. Cem, Kur'an-ı Kerim'in toplatılması, bir araya getirmesi, iki kapak arasından sıkıştırılması. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz döneminde Hazreti Ömer Efendimiz Yemame Savaşı'nda 70 kadar hafız şehit olunca Hazreti Ömer telaşa kapılıyor ve zamanın halifesi Hazreti Ebu Bekir'e böyle bir cem yapma istirhamında bulunuyor. Hazreti Ebu Bekir ilk önce kabul etmese de maslahat gereği, kamu yararı, maslahat, menfaat, ümmetin menfaati gereği böyle bir ceme izin veriyor ve bir komisyon ayarlıyor. Komisyonun başına Zeyd bin Sabit getiriyor. Zeyd bin Sabit İnsanların yanında ayetlerin, vahyin, Kur'an'ın yazılmış olduğu o parçaları getirmelerini ve getirirken de iki şahit, evet ben bunu yazdım, bu parçanın üzerine ben bunu yazdım ve bak şu da şahittir, bu da şahittir. Peygamber bu ayeti okurken veya vahiy yeni geldiğinde ben bunu yazmıştım. Bunlar da benim iki tane şahidimdir. İki şahitle beraber o parçaların tamamını toplamıştır. Hafızları da topluyor ve hafızları da bunları teyit ettirerek ve bu sizin ezberinizde var mı? Siz bunu ezberlemiş miydiniz diye hafızlara teyit ederek bu şekilde cem meydana geliyor. Daha sonra Hz. Osman döneminde Azerbaycan fethi esnasında Irak'ta ve Suriyeli askerler arasında Kur'an-ı Kerim'in nasıl okunacağı lehçe farklılıkları üzerine bir problem meydana geliyor. Hz. Osman'a doğru iletiyor. Hz. Osman da Medine'de var olan bir kitap, işte Azerbaycan yani ne kadar uzak mesafe. Burayı etkilemediğini görünce, yani Medine'deki kitap sadece Medine'nin faydasına, yararına, Azerbaycan bundan istifade edemiyor. Ne yaptı? Yine Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon toplatıldı ve bu komisyona Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması. 7 adet çoğaltıldı ve bu 7 adet de o zamanın İslam memleketlerinin önemli şehirlerine gönderildi. Bir tanesi Medine'de bırakıldı. İslam devletinin başkenti olan Medine'de bırakıldı. Bir tanesi Mekke'ye gönderildi. Kufe'ye, Şam'a, Basra'ya, Yemen'e, Bahreyn'e gönderildi. Bağdat çok karıştırılır arkadaşlar. Bahreyn ve Yemen'i unutmayın. Bahreyn ve Yemen'de vardır. Bağdat çok karıştırılır. Bağdat'a gönderilmemiştir. Niye? Çünkü Bağdat 4 halife döneminden sonraki dönemde kurulan bir şehirdir. Yani Hazreti Osman döneminde Bağdat'ta bir şehir yok. Buradan aklınıza tutabilirsiniz. Secde ayetleri Kur'an-ı Kerim'in 14 yerinde geçer. 14 yerde secde ayetleri vardır. Peki aşağıdakilerden hangisi secde ayetinin geçtiği surelerdendir veya değildir derse Meryem suresi, İsra suresi, Saat, Secde, Araf, Fussilat, Furkan, İnşikak, Ra'd, Hac, Alak, Necm, Nahl, Neml surelerinde geçer. İnternette misafirhanede bir kodlama var. Ben kodlama pek genelde kullanmam ama yani mesela Z ile başlayan, Ş ile başlayan, ondan sonra D ile başlayan bir surede secde ayetinin olmadığını şu misafirhanedeki kodlamadan öğrenebilirsiniz. Ben pek kullanmam kodlamaları ama yine de yazayım dedim. Belki istifade edenler olabilir. Daha sonraki dönemlerde 4 halife döneminden sonraki dönemlerde Halife Abdülmelik bin Mervan döneminde Irak valisi Ziyad bin Ebih diye birisi var. Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz ilk başlarda harekeleme yoktu. Hatta bazı harflerin noktaları dahi yoktu. Ve bu harfler duruma göre işte şu ve de bu şekilde okunabiliyor. Arapça dilini çok iyi bilen kişiler bunu okuyabiliyor. Sıkıntı değil. Fakat Arap olmayanlar Kur'an-ı Kerim'i okumakta çok zorlanıyor.
Irak valisi Ziyad bin Ebih diye birisi var. Bu zamanın işte o alimlerinde Ebu Esved-i Düeli diyor ki ya böyle böyle bir problem var. Bunun üzerine bir çalışma yapabilir misin? Ebu Esved-i Düeli de böyle bir çalışma yapıyor. Evet. Bu çalışmayı ilk başlatan kişi Ebu Esved-i Düeli'dir. Peki kimin emriyle? Yani Ebu Esved-i Düeli kendisi mi yapıyor? Hayır. Kimin emriyle? Ziyad bin Ebih, Irak valisi tarafından verilen bir emirle bunu yapıyor. Halife Abdülmelik bin Mervan'ın burada pek bir rolünü göremiyoruz veya kitaplarda hiç denk gelmedik. Halife Abdülmelik bin Mervan'ı da şuradan bilelim arkadaşlar. Ziyad bin Ebi bu emiri Ebu Esved-i Düel'e verirken, Ebu Esved-i Düeli bu çalışmaya başlatırken hangi dönem? Yani Osmanlı döneminde mi? Ondan sonra Selçuklu döneminde, Abbasi mi, Emevi mi, Dört Halife dönemi, işte Halife Abdülmelik bin Mervan döneminde olduğunu bilelim yeter. Emri veren Ziyad bin Ebi. Kime veriyor? Ebu Esved-i Düeli'ye veriyor. Tamam, Ebu Esved-i Düeli bu çalışmaya başlıyor ama yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Günümüz haline en yakın olan çalışmayı en son yapan kişi kimdir? Halil bin Ahmet'tir. İlk başlatan Ebu Esved-i Düeli, günümüz haline en yakın çalışmayı neticelendiren kişi de Halil bin Ahmet'tir. Kur'an-ı Kerim'in bazı tanımları, terimleri, mi'un, mesani, mufassal diye bazı kavramlar var. Mi'un demek 100 ayet veya 100 ayete yakın ve daha fazla ayet teşkil barındıran surelere biz mi'un sureler diyoruz. İşte 97, 98, 100'e yakın 97, 98, 100 ve 100'den fazla 280, 286 tarzında Bakara suresi mesela. Bunlara biz mi'un, mi'ede zaten Kur'an şeyi Arapçada 100 demek. Mi'un yani yüzü barındıran, yüzlü manasına geliyor. 100 ve üzeri olan ayetleri barındıran surelere mi'un diyoruz. Mufassal da fasıl fasıl, kısım kısım, parça parça manasına geliyor ki kısa sureler demektir. İşte o okumuş olduğumuz o namazdaki zammı sureler dediğimiz kısa surelere biz mufassal diyoruz. Mesani ne demek? Mi'un ile mufassal arasındaki kalan, yani 100'den az ve kısa surelerden de biraz uzun olan o surelere de biz mesani sure diyoruz ki bu da 100'den daha az olan ve kısa surelerden fazla, kısa surelerden biraz daha uzun olan. Mi'un, mesani, mufassal. Mi'un, mesaninin arasındaki orta derecedeki olana biz mesani diyoruz. Ayetler Peygamber Efendimiz döneminde biliyorsunuz bir kitap haline getirilmemişti. Ya hafızlar bunu ezberliyordu ve Peygamber Efendimizin 40'a yakın katibi de şu malzemelerin üzerine ayetleri yazıyordu. Bu malzemeler nelerdir? Develerin kürek ve kaburga kemikleri, tabaklanmış deri, yaprak taşlar, böyle ince taşlar olur böyle yaprak gibi. Belki köyde yaşayanlar falan varsa denk gelmiştir. Hurma dalları, seramik parçaları, tahta, parşömen, papirüsler, bez parçaları bunların üzerinde yazılıyordu. Zeyd bin Sabit ne demişti? Bu şekilde parçalar üzerine Peygamber Efendimizin katiplerinden olsun veya özel çalışma, bireysel çalışma yapanların tamamı bunlar bana getirsin derken iki şahitle beraber getirsin demişti. İşte bu parçalar üzerine yazılıyordu o zamanlar.
Son olarak da Ulumul Kur'an. Ulumul Kur'an'a geçmeden Kur'an ve abdest bahsimiz var. Buna da bir temas edelim. Ondan sonra Ulumul Kur'an'a geçelim. Kur'an abdest. Abdestsiz olarak Kur'an'a dokunabilir miyiz? Abdestsiz olarak Kur'an'ı okuyabilir miyiz? Cünüp olarak Kur'an'ı dokunma ve okuma nasıl olur? Kur'an-ı Kerim'de La yemessuhu illel mudahherun diye bir ayetimiz var. Bu ayete dayanarak la yemessuhu dokunmayınız, dokunmasınlar illel mudahherun, ancak temiz olanlar dokunabilir. Hu o Kur'an'ı sadece temiz olanlar dokunabilir. Arkadaşlar bunun üzerine günümüz art niyet arayan insanlar buraya da yapışmış durumda. Hayır efendim, işte buradaki mudahherun temizden kastı şudur budur falan tarzında şu ana kadar, yani bu devre kadar Kur'an'a abdesti dokunulabilir diye iddiada bulunan çok nadir kişi var. Yani alimlerin çoğunluğu, ekseriyeti neredeyse Kur'an'a abdesti dokunulamayacağı üzerine görüş birliğine varmışken bunu irdelemenin manası yok. Yani zaten dokunacağın kitap bir felsefe kitabı değil, bu Kur'an kitabı. Yani Kur'an'a dokunurken de okurken de okumak da değil. Sadece dokunmak. Dokunurken abdesti al yani. Ya veyahut da abdestsiz de dokunma yani. Alimlerin icma budur. Genel görüşü budur. Genel görüşe muhalefet etmeye gerek yok. Şimdi burada Kur'an okuma ve dokunma meselesi var. Buradaki yemessuhu dokunmak demektir. Yani abdest sadece Kur'an'a dokunmak için şarttır. Kur'an okumak için abdest olmak şart mıdır? Öyle bir şartımız yok. Ezberden Kur'an'ı okuyabilirsin veya Kur'an bu şekilde açık. Siz temas etmiyorsunuz. Ben bu şekilde açık olan Kur'an'ı okuyabilirim. Bunun için bir abdest almama gerek yok. Fakat dokunacaksa dokunma esnasında işte abdest olmamız şarttır. Normal abdestte ne diyoruz? Abdestsiz dokunamayız fakat okuyabiliriz. Şimdi cünüpken hayız, nifas halindeyken, aybaşı halindeyken Kur'an'a dokunabilir miyiz? Hayır. Peki biz normal abdestsiz iken Kur'an'ı okuyabiliyorduk. Cünüp veya hayız halindeyken okuyabilir miyiz? Ona da hayır. Yani cünüp ve hayız halinde dokunamadığımız gibi okuyamıyoruz da aynı zamanda. Bu şekilde buna da noktayı koyalım. Ulumul Kur'an son olarak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'le alakalı bilmemiz gereken ilim dalları var. Bunlar nedir? İrabul Kur'an, Garibul Kur'an, Müşkilul Kur'an, Mecazul Kur'an, Aksamul Kur'an, Uslubul Kur'an, İcazul Kur'an, Huruful Mukatta, Vücuh, Nezair, Muhkem, Müteşabih, Mübhem. Bunları bileceğiz, bilmek mecburiyetindeyiz. Buradan tefsirle alakalı buradan muhakkak bir soru gelir, gelecektir ve genelde de geliyor yani. Yani tefsir adı altında bir dersiniz varsa şayet bunlardan soru gelmemesi de bir ihtimal yok. İrabul Kur'an, İrab Arapça ile ilgilenen arkadaşlar İrab'ı bilir. İrab Kur'an-ı Kerim'in o dil bilgisini içerir. İrabul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in dil bakımındaki o mucizesi, zenginliğini ifade eder. Bununla ilgilenen ilim dalına biz İrab-ı Kur'an diyoruz. Garibul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bazı kelimeler var. Bu kelimelerin manası zor bilinir veya işte geçmişte kullanılıyordu ama şu an günümüzde bu kelime kullanılmıyor. İşte bu şekilde artık manası unutulmuş, insanlar arasında telaffuzu unutulmuş, telaffuz edilmeyen, manası bilinmeyen bu kelimeleri üzerine uğraşan ilim dalına Garibul Kur'an diyoruz.
Muşkilul Kur'an. Şimdi bazı kelimeler birçok manaya gelebiliyor. Manasını anlamada zorluk çekilebiliyor. Bu şekilde işte buradaki mana aslında şu değil de şu mana ifade ediyor. Mesela bir kelime 10-15 manaya gelebilir. Bunlar hangisini ifade ettiği üzerine ilgilenen ilim dalına da müşkilül Kur'an diyoruz. Mecazul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in o mecaz yoluyla yapmış olduğu o anlatım tarzına. Aksamul Kur'an, Aksamul Kur'an kasemden geliyor arkadaşlar. Yemin demek. Kur'an-ı Kerim'in o yemin üzerine yapmış olduğu o uslubu, o Kur'an-ı Kerim'in yemin tarzı. Bunları içeren ilim dalına da biz Aksamul Kur'an diyoruz. Uslubul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in kendine has olan o uslubu, o mucizevi uslubuna Uslubul Kur'an diyoruz. İcazul Kur'an, icaz ile mecaz birbirleriyle karıştırılabilir. Mecaz normal mecaz anlatım iken icaz aciz bırakmak. Hani Kur'an diyor ya, madem ki bu bir insan sözüdür, hadi bir benzerini getirin bakalım, görelim sizi de. Kur'an meydan okuyor ya insanlara. Hatta o dönemin şairlerine, edebiyatçılarına. İşte bu şeyde Kur'an-ı Kerim'in insanları aciz bırakmasına aciz, icaz, icaz-ı Kur'an. Hurufu mukatta, Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerinin başında elif, la, mim, ha, mim tarzında hurufu mukattalar vardır. Bunlar manası bilinmeyen, Kur'an'dan sayılan, manası bilinmeyen, manası Allah tarafından da gizlenmiş olan, gizli olan ayetlere veya kelimelere hurufu mukatta diyoruz. Vücuh ve nezair. En çok şunların üzerine biraz da ağırlık vermemiz lazım. Özellikle tefsir dalında. Vücuh arkadaşlar bir kelimenin birçok manaya gelmesi. Mesela Kur'an-ı Kerim'de hüda diye bir kelime var. Bu hüda kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 17 farklı manada kullanılıyor. Bak, hüda kelimesi 17 farklı manada. Vücuh demek bir kelimenin birçok farklı manada kullanılması iken nezair demek birçok kelimenin bir mana ifade etmesi. Yani bir mana ifade etmek için birçok kelime kullanıyorsun. Mesela Kur'an-ı Kerim'de nar, sakar, hutame, cahim diye cehennemden bahsedilir. Nar ne demek? Cehennem. Sakar cehennem, hutame cehennem, cahim cehennem, cehennem normal cehennem. İşte bunları, bu kelimelerin tamamı 5-6 farklı kelime ama hepsi bir manaya geliyor.